Arkadaşlar, asal çarpanlar ve pozitif tam bölen sayısıyla devam ediyoruz kaldığımız yere. Bir tane sayıyı asal çarpanlarına nasıl ayırıyoruz? Öncelikle onu öğrenerek işe başlayalım. Örneğin 360 gibi bir sayı olsun elimizde. Biz bunu asal çarpanlarına ayırmaya başladığımız zaman 2'ye bölmeye başlayarak devam ediyoruz. 360'ı 2'ye böldüğümüz zaman 180, 180'i 2'ye böldüğümüz zaman 90, 90'ı 2'ye böldüğümüz zaman 45, 45'i 3'e böldüğümüz zaman 15, 15'i 3'e böldüğümüz zaman 5, 5'i 5'e böldüğümüz zaman da 1'i elde etmiş oluruz. Yani bu bölünen sayı 1 olana kadar 2'den başlayıp bölmeye devam ediyoruz. Öncelikle 2, ondan sonra 3, 5 ve bu şekilde devam ediyoruz. Ve bunun ifade edim şekli 360 eşittir 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5'tir. Yani 2 üzeri 3 dediğim ifade 8 olur. 3 üzeri 2 dediğim ifade 9 olur. 5 üzeri 5 de 1'in kendisine eşittir. Buradan da 8 çarpı 9 72 olur. 72 çarpı 5 de 360'ın kendisini verir zaten. Asal çarpanlarına biz bu şekil ayırıyormuşuz. Devam edelim. <coughs> Bu soruya bakalım şimdi. <coughs> M ve N pozitif tam sayılar olmak üzere demiş. 180 eşittir 2 üzeri n çarpı 3 üzeri m olduğuna göre m artı n toplamı kaçtır diye sormuş bize. Bizim yapmamız gereken bir önceki sayfadaki gibi 360'ı nasıl bölenlerine ayırdıysak 108'i de o şekilde yapmak. 108 dediğim ifadeyi ben 2'ye böldüğüm zaman 54 olur. 54'ü 2'ye böldüğüm zaman 27 olur. 27 2'ye bölünmüyor. 3'e böldüğüm zaman 9 olur. 9 dediğim ifadeyi bir daha 3'e bölüyorum. 3 olur. Buradaki 3 ifadesini bir daha 3'e böldüğüm zaman 1'i elde etmiş oldum. Gördüğünüz gibi 1'e kadar bölmeye devam ediyorum. Yani 108 dediğim ifade 1, 2, 2 tane 2'nin çarpımı, yani 2 üzeri 2 çarpı 1, 2, 3 tane de 3'ün çarpımıymış. Yani 4 çarpı 27 dediğim ifade 108'in kendisine eşitmiş. 108'in eşitini bana ne vermişti? Bu da 2 üzeri n çarpı 3 üzeri m şeklindeydi. N dediğim ifade 2 üzeri 2'den 2 üzeri n birbirine eşit olmak zorunda. Buradan n dediğim ifadeyi 2 bulurum. 3 üzeri m de 3 üzeri 3'ün kendisine eşit olduğu için m dediğim ifadeyi de ben 3 bulurum. Yani n eşittir 2. M dediğim ifadeyi de 3 elde ederim ve bunların toplamının 5 olduğunu görürüm. Bu da benim sorumun cevabıdır. Devam edelim.
<clears throat> Pozitif tam bölen sayısı. Arkadaşlar pozitif tam bölen sayısı neydi? Biz asal çarpanlarına ayırmayı gördük bir iki sayfa önce. Elimizde 7200 gibi bir tane sayımız olsun. Biz bunları sürekli 2'den başlayarak bölmeye başlıyoruz ve sonucumuz 1 olana kadar bölme işlemine devam ediyoruz. 7200 arkadaşlar asal çarpanlarına ayırdığımız zaman 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2'nin kendisine eşitmiş. Yani bu ifadeleri açıp çarptığımız zaman 7200 sayısını biz zaten elde ediyoruz. Peki pozitif tam bölen sayısını biz nasıl buluyoruz? Bu gördüğünüz asal sayıların üzerindeki üsleri birer arttırıp yan yana getirip çarpmakla biz pozitif tam bölen sayısını elde ediyormuşuz. Mesela 2 üzeri 5'tir. 5'i 1 arttırıyoruz. 3 üzeri 2'dir. 2'yi 1 arttırıyoruz. 5 üzeri 2'dir. 2'yi 1 arttırıyoruz. 5 artı 1'den 6 olur. 2 artı 1'den 3 olur. 2 artı 1'den 3 olur. 6 çarpı 3 18'dir. 18 çarpı 3 dediğim ifade de 54'müş. Yani 7200 sayısının pozitif tam bölen sayısı 54'müş arkadaşlar. 54 tane pozitif tam bölen sayısı var. Hızlı bir şekilde tekrar ediyorum. Bunu asal çarpanlarına ayırıyorum. 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2 gibi bir ifade buluyorum. Pozitif tam bölen sayısını da bu üstlerin üzerini bir arttırıp yan yana getirip çarptığım zaman 5'in bir fazlası 6, 2'nin bir fazlası 3, 2'nin bir fazlası 3 ve ben 7200 sayısının 54 tane pozitif tam bölen sayısı olduğunu elde ederim arkadaşlar. Bunlara da bu şekilde yaklaşıyoruz ve sonuca bu şekilde ulaşıyormuşuz. İki tane özellik yazmışız, onlara bakalım. Bir doğal sayının kaç tane pozitif tam böleni varsa o kadar da negatif tam böleni vardır. Arkadaşlar mesela 10 dediğimiz bir sayı 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 5'e bölünür ve 10'un kendisine bölünür. <clears throat> Bunlar pozitif tam bölenleridir. Bir de bunların negatif tam bölenleri varmış. Yani 1'e bölündüğü gibi eksi 1'in kendisine de bölünür. 2'ye bölündüğü gibi eksi 2'ye de, eksi 5'e de, eksi 10'a da bölünüyormuş bunlar. <clears throat> Kusura bakmayın. Yani kaç tane pozitif tam böleni varsa 1, 2, 3, 4 tane pozitif Pozitif tam böleni varsa 4 tane de negatif tam böleni varmış diyoruz arkadaşlar. Bir doğal sayının tüm bölenlerinin toplamı her zaman sıfırmış arkadaşlar. Pozitif ve negatif bölenlerinin toplamı sıfırmış. 10 örneğinden görüyoruz zaten. Onun pozitif tam bölenleri 1, 2, 5, 10'dur. Negatif tam bölenleri de eksi 1, eksi 2, 5 ve 10'dur. Ben getirip bunları topladığım zaman 1 ile eksi 1 birbirini götürür. 2 ile eksi 2, 5 ile eksi 5, 10 ile eksi 10 ve ben bunların toplamını 0 elde etmiş olurum. Özelliğin de bize anlatmaya çalıştığı şey bu. Bir iki tane soru çözelim bunlarla ilgili. Bu örneğe bakalım. 120 sayısının asal çarpanlarını bulun demiş. Pozitif tam bölen sayısını bulun demiş. Tam bölen sayısını, asal olmayan tam bölen sayısını, tam bölenlerin toplamını bulun demiş. Bizim yapmamız gereken ne? Öncelikle 120 sayısını asal çarpanlarına ayırıyoruz. 2'ye böldüğümüz zaman 60, 60'ı 2'ye böldüğümüz zaman 30, 30'u 2'ye böldüğümüz zaman 15, 15 2'ye bölünmez. 3'e böldüğüm zaman 5, 5'i 5'e böldüğüm zaman 1. Yani 120 dediğim sayı 1, 2, 3. 2 üzeri 3'tür çarpı bir tane 3'ümüz var. 3 üzeri 1'dir çarpı 5 üzeri 1'miş arkadaşlar. Asal çarpanlarını bulun demiş. Arkadaşlar asal çarpanım benim nedir 120'de? 2 bir asal sayıdır, 3 bir asal sayıdır, 5 bir asal sayıdır. Yani 2, 3 ve 5 asal çarpanlarım benim 3 taneymiş. Onlar da 2, 3 ve 5'in kendisiymiş. B şıkkına geçelim şimdi. Pozitif tam bölen sayısı. Pozitif tam bölen sayısı neydi arkadaşlar? Bunu asal çarpanlarına ayırdıktan sonra şuradaki üstlerin bir fazlasını yan yana getirip çarptığım zaman ben pozitif tam bölen sayısını buluyordum. 2 üzeri 3. 3'ü ben 1 arttırırsam 3 artı 1 derim çarpı 3 üzeri 1. 1'i 1 arttırıyorum çarpı 5 üzeri 1. Onu da 1 arttırdığım zaman ifadem neye dönüşür? 3 artı 1'den 4 çarpı 1 artı 1'den 2, 1 artı 1'den 2. Yani 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. Benim 16 tane pozitif tam bölenim varmış arkadaşlar. Pozitif tam bölen sayısını Ben 16 buldum. Peki tam bölen sayısı nedir? Bu pozitiftir arkadaşlar. 16 tane pozitifim varsa 16 tane de negatif bölen sayım vardır ve tam bölen sayısı da 16 pozitif 16 negatiften 32'yi elde etmiş oldum ben. Asal olmayan tam bölen sayısı. Arkadaşlar benim tam bölen sayım neydi? 32 taneydi. 32 tane. Benim asal olan bölenlerim neydi? 2, 3 ve 5, yani 3 taneydi. Ben kalkıp tam bölen sayısından bu 3 tane asalı çıkardığım zaman 29 da benim asal olmayan tam bölen sayımmış. Onu da 29 şeklinde buldum. Tam bölenlerinin toplamını bulun demiş. Arkadaşlar 16 tane pozitif tam bölenimiz var. 16 tane negatif tam bölenimiz var. Pozitif ve negatifler toplandığı zaman sonucun 0 olduğunu bir önceki sayfada söylemiştim. Hızlı bir şekilde bu sayfayı da tekrar edeyim. Asal çarpanlarım neydi? 120 sayısı 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1'di. Asal çarpanlarım 2, 3 ve 5'in kendisiydi. Pozitif tam bölen sayısı da bu üstleri 1 arttırıp yan yana getirip çarptığım zaman onu da 16 buldum. Tam bölen sayım da 16 tane pozitifim varsa 16 tane de negatif bölenim vardı. Toplamda 32. Asal olmayan tam bölen sayım ise tam bölen sayısından yani 32'den şu 3 tane asal böleni çıkarttığım zaman o da 29'du. Tam bölenlerin toplamı da arkadaşlar 16 pozitif 16 negatif, bunları topladığımız zaman 0 sonucuna ulaşıyorduk. Bu soruyu da bu şekilde yapıp geçelim arkadaşlar. Bu örneğe bakalım şimdi. 15 çarpı 6 üzeri n sayısının pozitif tam bölen sayısı 40 olduğuna göre n kaçtır? Arkadaşlar bunları ben asal çarpan şeklinde yazmak zorundayım. 15 3 çarpı 5'tir arkadaşlar. 15 sayısını ben 3 çarpı 5 şeklinde asal çarpanlarına ayırıyorum. 6 dediğim ifadeyi de 6 üzeri n dediğim ifadeyi de 2 üzeri n çarpı 3 üzeri n şeklinde yapıyorum. Üstleri eşit olduğu zaman bunları çarpabiliyordum. Bu da 6 üzeri n'in kendisine eşittir. Şimdi bu ifadem neye dönüştü? 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 5 üzeri 1 çarpı 2 üzeri n çarpı 3 üzeri n arkadaşlar. 3 üzeri 1 ve 3 üzeri n'i ben aynı payda altında yazayım.
Başta neyim vardı? 2 üzeri n dediğim ifade çarpı 3 üzeri 1 burada, n de burada 1 artı n olur. Çarpı 5 üzeri 1 ifadem vardı. <clears throat> Bundan sonra yapmam gereken şey neydi? Bu üstleri arkadaşlar, bu üstleri 1 arttırıp yan yana getirip çarptığım zaman bana 40 ifadesini vermek zorunda. Yani buradan n'in üstünü 1 arttırdığım zaman n artı 1 olur. Çarpı buradaki 1 artı n'in üstünü 1 arttırdığım zaman 2 artı n'i elde etmiş olurum. Çarpı buradaki 1'i 1 arttırdığım zaman 2 olur. Bunların çarpımı 40'ın kendisine eşitmiş. Ben getirip hepsi çarpma şeklinde olduğu için 2'ye bölersem arkadaşlar buradan n artı 1 çarpı n artı 2 yani 2 artı n dediğim ifadeyi 40 bölü 2'den 20 bulmuş olurum. 20 de arkadaşlar 4 ve 5'in çarpımıdır. Yani n artı 1 dediğim ifade 4'tür. N artı 2 ifadesi de 5'tir. Buradan n artı 1'i 4'e eşitlersem ve 1'i bu tarafa eksi diye atarsam n dediğim ifadeyi 3 bulmuş olurum arkadaşlar. Benden istediği de n'in kaç olduğuydu. 15'i asal çarpanlarına ayırdım. 3 ve 5, 6 üzeri n'i 2 üzeri n çarpı 3 üzeri n şeklinde ayırdım. Bunları yan yana getirip çarptığım zaman 2 üzeri n, 3 üzeri 1 artı n çarpı 5 üzeri 1 oldu. Üstlerini 1 arttırıp çarptığım zaman bana pozitif bölen sayısını vermek zorundaydı. O da 40'ın kendisine eşitti. İşlemlerimi devam ettirip bitirdikten sonra n'in 3 olduğunu buldum arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yapıyormuşuz. Bunu da geçiyorum. Son olarak bu soruya bakalım. M, N ve P pozitif tam sayılar olmak üzere 240 eşittir 2 üzeri n çarpı 3 üzeri m çarpı 5 üzeri p olduğuna göre m artı n artı p toplamı kaçtır diye soruyor. Yapmamız gereken gene 240'ı asal çarpanlarına ayırmak ve bölümün sonucu 1 olana kadar bölmeye devam etmek. 2'ye böldüm 120, 2'ye böldüm 60, 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 15 2'ye bölünmez, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1 arkadaşlar. Yani 240 sayısı 1, 2, 3, 4, 2 üzeri 4 çarpı bir tane 3, 3 üzeri 1 çarpı bir tane 5, 5 üzeri 1'miş. Aynı zamanda 240 sayısı neye eşitmiş? 2 üzeri n çarpı 3 üzeri n çarpı 5 üzeri p'ymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi n 4'ün kendisine eşitmiş.
M dediğim ifade 1'miş. P dediğim ifade de 1'in kendisine eşitmiş. Bunların toplamı da arkadaşlar 4 artı 1 artı 1'den 4, 5, 6, 6 sonucuna ulaşırım. Bu da benim sorumun cevabıdır. Bu konuyu da burada bitirelim. Bir sonraki derste OBEB OKEK konusuyla devam ederiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.